Merhaba arkadaşlar, ben Voiicez. Minecraft mod tanıtımının ikinci bölümünde beraberiz. Bugünkü mod Too Many Items modu. Bu modu bilmeyen çok az. Ama ben gene de bilmeyenler için çektim videosunu. Too Many Items ne işe yarar? Birazdan da göreceksiniz zaten. Inventory, yani E tuşuna bastığımızda inventerimiz açılır. Şu göstereceğim bir saniye. Evet, E tuşuna basınca gördüğünüz gibi şurası açılıyor normal, şu beyaz yer açılıyordu. Ama Too Many Items sayesinde bir sürü şeyler ekleniyor. Böyle mesela Creative'e geçmektense direkt E'ye basıyorum. Ondan sonra seçeceğimi seçiyorum. Mesela Creative'e geçip kum almak istiyorum. Onun yerine E'ye basıp direkt sol tık yapınca 64 tane, sağ tık yapınca bir tane alıyorum. Mikrofona yumruk attım. Her neyse. İşte burada itemlar. Bura favoriler. Ben şunları yanlışlıkla yaptım. Üf, gene favori ekledim. Neyse. Bunlar ha. Ha. Şey mi? Ha. Enchantment item veriyor. Bir saniye, bir deneyeceğim. Make. Aa, aynen. Şimdi hemen şuradan bir başlayayım anlatmaya. Yapacağımız itemi seçiyoruz. Mesela Diamond zırhı yapayım. Fire Protection vereyim. Blaze Protection. Ne olduğunu bilmediğim Protection. Thorns. Evet, işte Make'e basıyorum. Aynen yaptıklarımı veriyor. Çok güzel. Bunu sevdim işte. Bunu da şimdi öğrendim az önce, yani sizle beraber. Sonra iksirler. Ne versin? Slows. <laughs> Şey benim önceki moddan bir iksir yapalım. Make diyorum. İksiri verdi. Potion of Ensnaring verdim. <laughs> Ana, bunu hiç denememiştim, bir saniye. Diğer moda kaydık da biraz. Bu arada giymiyor. Evet, tamam. Bu küçüklük şeysini bilmeyenler normal moddan, ya normal mod ne ya? Bilmeyenler bir önceki videomu izleyebilirler. Çünkü o videoda anlattım. Neyse, şimdi bunun antisini alayım. Büyümek için. İki mod karıştı birbirine.
Evet, biz Too Many Items'a devam ediyoruz. Tekrar item penceresine geldim. Şunları atıyorum. Evet, firework. İşte öylesine bir tane. Öylesine bir tane firework yaptık. Bunu değiştirebiliyoruz işte falan filan. Bunları boş verin. Bunlar mühim değil. Burada save slotları var. Kaydedebiliyoruz. <clears throat> Şimdi Survival moddayız şu an. Creative modu alabiliyoruz. Adventure modu alabiliyoruz. Survival'da kalayım ben. Yağmuru açıp kapatabiliyoruz. Açtım şimdi. Kapatıyorum. Sunrise yani gün batımı yapabiliriz. Noon öyle yapabiliriz. Ondan sonra güneş batımı, gece. İşte sonra oyunun zorluğunu ayarlayabiliyoruz. Mesela hard yaptım. Bir saniye. Şimdi son ikide can ve health, yani can yenilenmesi, can yenilenmesi direkt. Creative, uf, bu da fazla şey oldu ya. Evet. Şuradan survival atacağım, düşeceğim yere. Evet. Uf, yapma be. Fazla çıkmışız, neyse bir daha yapacağım. Evet, şu mesafe. Düştük. Canımız azaldı. Şuna basıyoruz, full diyor. Bu bir yardımcı mod gibi bir şey. İşte dediğim gibi sağ tık ile bir tane, sol tık ile 64 tane alabiliyoruz. Bir saniye, yanlış tuş. Heh. Oh my god, ilk defa görüyorum bunu. Statik statik yazıyor. Ha tamam. De şu hiç alamadığımız şeyler var. Onları da alabiliyoruz elimize. Mesela Export diye bir şey varmış. Onun spawner'ı. Ha şey, XP spawner. Doğru, tamam. İşte <laughs> onu bilmiyordum. O güzel olmuş. Neyse. Ben bir creative'e geçeyim. Bir de hard'dayız ya. He. Survival diyeyim. Peaceful ama. Tamam. Skeleton değil. Spawner değil. Şurada bir tane torch spawner mı ne vardı ya? Şuraya yazabiliriz. Torch. Ha işte. Yalnız ona. Neyse. Dikkat etmemizi söylüyorlar. Bu modu kullanırken. Nedeni de şu olsa gerek. Bütün haritayı torchluyor. Birazdan göreceksiniz.
Evet. Gördüğünüz gibi bütün haritayı dorch diyecektim ya. <laughs> Torchladı. İlk başta bu sadece etrafına göre sanmıştım. Sonra bir baktım etrafıma, her yer torchlanmış. Garip ya, bütün dünya oluyor bir de. Tabi bırakırsınız bir müddet. Çok fazla yayılmadan kırabilirsiniz. Zaten ben bu haritayı sileceğim. Gerek yok. Başka ne var gösterebileceğim? İşte kontrole basılı tutup seçerseniz favorileri atıyordu sanırım. Alt mıydı? Ha evet. Alta basılı tutup, bir saniye. Ha. Alta basılı tutup seçerseniz favorileri atıyor. Gördüğünüz gibi. Bu modda anlatabileceğim başka bir şey kaldı mı bilmiyorum. Bir daha bakacağım. Unuttuğum bir şey var mı diye. Yok. Sanırım. Sanırım. <sighs> Ayrıca firework'ler de var burada. Onu da söyleyeyim. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için çok güzel oldu aslında. <laughs> Biraz abartı ama. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir Minecraft modun tanıtımının da sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki mod tanıtımında görüşmek üzere. İyi günler.